Şuradan radarına girmeden yolun sağından geçtim bilerek. Çünkü onun kırmızı radar alacaktı beni. Arkadan çok fena geliyor. Vurursa bittik. Of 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 of, çok fena geliyor. Uçacağım artık. Biraz fake atmaya çalıştım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yılın son videosu olacak arkadaşlar. Artık yarın yeni yıla giriyoruz. Herkese yeni yılı kutlu olsun. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl getirsin bizlere inşallah. Şimdi bugün yeni bir araba alacağız arkadaşlar. Seneye görüşürüz demeyeceğim. Öyle bir <laughs> iğrenç bir espri yapmayacağım. Bu yılın son videosu ve şimdi bugün bir araba alacağız. Yorumlarda çok istediğiniz bir araba ve böyle nasıl söyleyeyim. Bugün önce bir az kullandığımız bir araba bakalım. Onunla gidelim çünkü almaya. Abi bu araba da fenaydı ya. Ne kadar güzel bir araba almıştık değil mi? Şimdi Hummer var, Divo var. Bizim şöyle az kullandığımız arabalardan. Gerçi az kullandığımız o kadar çok şey var ki. Yani hangisiyle gitsek? Vay abi bizim hala şu şeyi düzeltmediler ve hala bir güncelleme yok arkadaşlar. <laughs> Yeni yıl güncellemesi, yeni yıl geldi, hala bir kar yok, bir şey yok, şehir gelmedi. Garip. Taycan da güzel aslında. Abi bunu hiç kullanmadık ya, hadi bunu kullanalım. Abi bayağıdır bu arabayı kullanmıyoruz. Bu arabada biliyorsunuz parayla almıştık. Gerçek para satın almıştık biz bu arabayı. Lamborghini Aventador'du değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Huracan değildi bu. Aventador'du. Aldık. Ya o kadar çok araba var ki arkadaşlar, eminim hepiniz aynı şeyi yaşıyorsunuzdur. Yani hangi birini kullanalım abi ya? Hangi birini kullanalım? <laughs> Yetmiyor zaman. Şimdi Lamborghini Aventador'la yeni bir araba alacağız. Bura açılmıyordu değil mi? Şimdi bu arabamız yorumlarda çok istediğiniz bir araba öncelikle. Yeni güncelleme ile gelen bir araç. Yani ben de bu arabayı merak etmiyor değilim. Gerçekten merak ediyorum. Hemen şimdi önce şey yapalım mı diyeceğim de. Dur önce arabayı alalım, şu görevi yapsak mıydı? 10 taslak veriyor gerçi ya. Noel Baba da bir şey vermiyor ki. Vallahi bayağı cimri ya. <laughs> 10 taslak ne abi, oyunda zaten bir saat oynasanız daha fazla taslak geliyor zaten. Şimdi bizim gideceğimiz araç galerisi, yani yeni araç galerisi burası biliyorsunuz. Buradan bir tanesini bugün alıyoruz arkadaşlar. Yani işte marker yapayım, işaretleyeyim, oraya doğru gidelim. Bakalım hangi araba gelecek bugün. Zaten anlamışsınızdır da olsun yine de. Hadi bakalım. Bu da yeni yıl hediyesi olsun arkadaşlar sizler için. Yeni yılla özel böyle güzel bir araba, pahalı bir araba arkadaşlar. Şimdi nasıl pahalı olduğunu göreceksiniz. Dikkat ettiyseniz 200 altınım var, 400 taslağım var. Ya buna ne alınır ki? Düşünün. Yani ne alınabilir ki? Evet, bazılarınız anlamıştır zaten. Onu gördünüz sağdan soldan ama ve hala anlamayanlar da muhakkak vardır. Ve şimdi arkadaşlar artık geldik. Yılbaşı ağacı burada ışıklı mışıklı yanıyor güzel güzel. Hemen abi arabamı şöyle park ediyorum, Aventador'u. Aventador da mükemmel bir araba ya. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şimdi arabadan indim.
Şimdi ne alacağız? Hemen galerimize geliyoruz. Burası en son gelen güncelleme ile gelen galeri ve içindekilerin tamamı da yeni güncelleme ile eklenen arabalar arkadaşlar. Biz burada GT63S'i aldık. Hummer'ı aldık. Land Cruiser Prado'yu almadık. Lexus LC500 almadık ve Volvo S90'ı almadık arkadaşlar. Şimdi hangisi geliyor? Uzatmıyorum. Tabii ki Volvo'yu alacağız arkadaşlar. Ve bu arabanın fiyatını göreceksiniz. 300.000 kripto parası. Diyeceksiniz kripto parasını nereden buldun abi? Aldım arkadaşlar. Şimdi ben bunu kasamam abi. Yani mümkün değil ya. Ben bunun için sürekli online'a girmem lazım. Deli gibi yarışlar yapmam lazım. Ben 300.000'i kasana kadar bir yıl geçer. Yani onun için bunu satın almak zorundaydım. Şimdi bakayım şöyle arabayı öncelikle bir kaput kısmında görüntü yine resim şeklinde eklenmiş. Gerçekçi değil maalesef. Arka tarafı biraz kontrol edelim. Abi niye çıkamadım ya? Ha, bagajımız bayağı geniş. Sedan bir araba zaten. Büyük bir bagajı var. Şu arka koltuklara bir oturalım bakayım nasılmış. Bildiğiniz Volvo arkadaşlar ama tabi buralar biraz kötü. Resim şeklinde, gerçekçi değil düğmeler. Hani fotoğrafı yapıştırmış oraya bırakmış. Ama muhtemelen şimdi arabayı satın aldıktan sonra biliyorsunuz biraz daha iyi oluyor bu kalite. Umarım iyi bir hale gelir. Abi görüyorsunuz arabanın içi gayet güzel arkadaşlar. Tabi gayet kaliteli. Şey yaptığımızda aldıktan sonraki farkını göreceksiniz. Bayağı farklı. O zaman daha fazla uzatmadan bugünkü arabamız Volvo S90 arkadaşlar. 300.000 kripto parasına bu arabayı satın aldım. Bakalım neler olacak. Merak ediyorum ben de bayağı. Oo, araba çok iyi be. İçine evet. Dediğim olay buydu. Gördünüz mü? Bak buraların ışıkları falan da yandı biraz. Ve kalite, araba mı gidiyor? <laughs> Kendi gidiyor. Kalite çok iyi hale geldi arkadaşlar. Bak şimdi hatırlıyor musunuz? Ben hep şey diyordum videolarda. Bak kilometreye şuraya bir rakam eklemiş. Rakam artıyor kendiliğinden. Hani gerçekçi kilometre hız sayacı yok diyordum. Bak bunu da ibreyi eklemiş buraya. Yani gerçekçi bir hız sayacı, hız göstergesi yapmış arkadaşlar. Normalde burada bir kendi ekledi ya da ortada bir rakam oluyordu biliyorsunuz. O rakam artıyordu hız göstergesi gibi. Şimdi bunu güzelleştirmiş bir tık daha. Yalnız aynaya ne olmuş abi böyle? Ayna bu kadar kötü değildi normalde. Yani dikiz aynası da var bunun. Ama bu kadar kötü değildi ama bunu birazcık iyileştirmesi gerekiyor. Araba çok güzel arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeyeceğim. Öncelikle tabii ki hız göstergesi. Hatta direkt bu yolda gazlayacağım arkadaşlar. Önce şuradan bir trafik yoğunluğum sıfırmış. Bir bakalım maksimum hızı kaçmış Volvo S90'ın. Ardından diğer testlerimize geçeceğiz. Umarım güzel bir araba almışızdır arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz yorumlarınızı yaparsınız. Bu yolda deneyeceğim dediğim gibi öncelik.
Şaka mı bu? Abi 180 neymiş? Gerçi aklıma şimdi bir şey geldi. Niye 180 diye? Abi Volvo'larda yanlış bilmiyorsam şöyle bir olay var. Volvo'nun en kralı bile güvenlik açısından, yani Volvo kendi bu ne diyelim güvenlik önlemi kendilerince bütün arabaları 180 km hızı geçmiyor arkadaşlar. Evet, onu unutmuştuk. Derken polis çıktı karşımıza. Evet. Çok kötü oldu ya. Abi bu çok kötü oldu. Volvo ya. 180 de yapma ya. Ya 180 düşük ya. Maalesef Volvo'nun araçları 180'i geçmiyor arkadaşlar. Limitör var. Yani 180'e geldiğinizde gaza bassanız araba hiçbir şekilde hızlanmıyor. Bu da oyunda da aynı şekilde yansıtılmış ve maalesef 180 km hızdan sonrası Volvo'da yok arkadaşlar. Ben de düşünüyorum kaç basacak edecek diye. Tabi unuttum. Çarpma. Abi ne yapıyorsunuz ya? Bu arada polisten kaçışta test etmiş oluyoruz arkadaşlar da yakalanacağım sanki geliyor. Hissediyorum öyle yani. Yapma. Yapma polis. Yapma. Yakalanıyorum sanırım. Abi ne oluyor? Kurtulmam lazım bundan. Menü çekebilirim. Abi şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Araç 180'i geçmediği için polise yakalanacağız. Yani yakalanmadan menü çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir fren yaptım. Fake attım. Yani olacak gibi değil ya. Ya gerçekten olacak gibi değil. Yani atlattığım gibi çok gerildim şu an. Yakalanacağım diye gerginim. Aşırı gerginim. Şuradan radarına girmeden yolun sağından geçtim bilerek. Çünkü onun kırmızı radar alacaktı beni. Arkadan çok fena geliyor. Vurursa bittik. Of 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 of. Çok fena geliyor. Uçacağım artık. Biraz fake atmaya çalıştım. Güzel. Abi. Ya gerçekten 180 düşük ya. Abi biz buna 300 bin kripto parası verdik ya. Gözünü seveyim. 180 nedir ya? Tamam gerçek hayatla birebir de. Ya 180 gerçekten düşük. Gerçekten hani şu devir şartlarda düşük abi. Ya otobanlar böyle 100 kaç oldu? 140 küsür, 150 küsür oldu. %10 hata bilmem ne esneklik payıyla. Yani 180 nedir ya abi ya. Neyse dur kurtulacağız. Ama şöyle söyleyeyim, polisten kaçışını hiç beğenmedim Volvo S90'ın. Gerçekten kötüydü arkadaşlar. Çünkü neredeyse bakın şu kadar kaldı. Yakalanıyordum arkadaşlar. Neredeyse yakalanıyordum. Drift testini isterseniz geçelim. Bugün bu arabaya NOS takmayacağım arkadaşlar. NOS'u başka bir zaman takacağım. Driftine bakıyorum şu an için. Hızını gördünüz. Polisten kaçışını gördünüz.
Yani drift'i bakıyorum. Biraz bir gariplik var arkadaşlar. Yalan yok. Böyle bir araç çok fazla sallanıyor gibi geliyor. Bir garip bir drifti var arabanın. Sürenler anlayacaktır ne demek istediğimi. Tam anlatamıyorsam da. Yani değişik bir havası var aracın. Değişik bir drift performansı var şu an bunun. Anlamadığım bir şekilde garip bir drifti var. Ama yapıyor mu? Yapıyor abi. Bence gayet güzel drift. Garip bir drift yapıyor ama yapıyor sonuç olarak. Bence hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Abi gayet de güzel ama hemen bırakıyor mesela, bak yapıyorsun ya hemen düzeliyor araba. Hani kaya kaya devam edemiyorsunuz çok fazla. Öyle bir gariplik var. Hemen araç düzelmeye meyilli. Bak kaydırıyorum şimdi, izleyin. Hemen araba önü düzeliyor, düzelmeye başlıyor. Yok, konuşamadım. Araba hemen kendini dimdik yapmaya çalışıyor. Orada bir anormal bir olay var. Ama drifti gayet güzel. Bu muhtemelen ilerleyen güncellemelerde bu olay düzeltilir. Arabanın kendi bak hemen pst, araba dümdüz oldu. Ben halbuki düzeltmiyorum arabayı. Bakın şimdi hop düzeliyor. Yani o yan yan gitme eğilimi yok bu arabada arkadaşlar. Biraz farklı anlatabilmişimdir umarım. Şimdi driftini beğendim. Yalan yok. Hızını maalesef beğenmedim abi. 180 ne ya? Abi Toros basar 180 ya. Çok düşük. Gerçekten çok düşük. Tamam, orijinalde de böyle. Volvo'lar 180 ile sınırlandırılıyor güvenlik için. Ama bence düşük. Yani güvenlik müvenlik ama bence düşük yani sonuç olarak. Şuralardan bir geçelim. Offroad bölgesine geçeceğim. Bununla tırmanmayı merak ediyorum çünkü. Driftini beğendim dedim. Hızını beğenmedim. Oraya düşmeyeyim. Abi ne yaptık? Arabayı mahvettik. Allah'ım ya. Ya abi şu kaldığım yere bak ya. Hiç <laughs> olacak iş mi? Hadi bas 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 bas. Driftini beğendik. Hızını beğenmedim. Polisten kaçışı berbattı. Çünkü hızı düşük. Polisten kaçışta yani haliyle kötü oldu. Neredeyse yakalatıyorduk arabayı. Uzun zaman sonra araba yakalatmamıştık. S90'ı veriyorduk arkadaşlar ilk günden. Ama büyük bir şansla kurtardım. Şimdi <laughs> nasıl geçtim oradan şansa? Şimdi tırmanma deneyeceğiz. Yani son testimiz olabilir tırmanma. Yine direkt şu karşı tarafa deneyeceğim. Hemen şuradan çıkmaya çalışalım. Hatta direkt şuradan çıksak çok dik burada ya. Oradan da çıkmayalım abi. Dur. 3'le gidiyorduk ya resmen. 3. viteste burada gidiyorduk. Abi 3'e nasıl geçiyor? Buradan normalde birinci vitesi geçmiyordu normal arabalar burada. Gerçi geçmese ne olacak abi? Yine zaten yani şu an bayağı zorlanıyor abi. 180'i geçmeyen araba buraya nasıl çıksın ya? Bendeki de yani test mi? Bu nasıl çıkacak abi burayı? Tamam, bu bir arazi arabası değil arkadaşlar. Onda hemfikiriz. Ama biz buraya ne arabaları getirdik? Neler çıktı buraya yani? Volvo S90 çok pahalı bir araba arkadaşlar. Yani şu an ülkedeki fiyatı yanlış bilmiyorsam yaklaşık 4 milyon TL'lik bir araçtan bahsediyoruz. Ve yani ona rağmen şöyle bakıyorum. Vasat bir çıkışı var oyunda tabii ki arkadaşlar. Oyunda. Evet.
Yok abi, biz normalde buraları falan çatır çatır çıkıyorduk ya bütün arabalarla. <laughs> Yok arkadaşlar, Volvo S90 bugün valla bilmiyorum, biraz sınıfta mı kaldı arkadaşlar, ne dersiniz? Yani 300 bin kripto parasını aldık biz bunu. Oyun içi kripto parası satın aldım sizin için ve bu arabayı satın aldım. Çünkü çok isteniyor yorumlarda Volvo S90 ve bugün o gündü ve yılbaşı hediyesi olarak size bir Volvo S90 aldım arkadaşlar. Yani benim puanım biraz kötü olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bak, tırmanması berbat. Polisten kaçış berbat. Hızı berbat. Drifti güzel. Polisten kaçış berbat. Görüntü güzel. Ona diyecek bir şey yok. İçi falan çok kaliteli, güzel. Dışı da fena değil, gayet iyi. Ama maalesef yüksek bir puan verirsem bir şey aklıma geldi. Abi ben biraz önce çıkarken driftle çıkmışım. Driftle çıkmışım. Bütün laflarımı şu an geri alıyorum. Sadece tırmanma konusunda. Abi drift açık unutmuşuz. Niye hatırlatmıyorsunuz arkadaşlar? Abi drift açık çıkmaya çalışmışım ben biraz önce. O kadar laf ettik arabaya ya. Dur. Tamam. Şimdi bana söylemişsiniz. Abi drift açık, drift. Şimdi ben oraları bilmiyordum. Şu an ben yeni aklıma geldi. Siz izlerken hemen görebiliyorsunuz ama ben hemen o an onu video çekerken anlayamayabiliyor insan. Video çekerken çok farklı oluyor her şey. Yani çok güzel yaptığınız şeyi iyi bir şekilde yapamayabiliyorsunuz. Anlayanlar anlıyor beni. Şimdi deneyelim bakayım. Gerçi ben de hemen buradan sanki bir drift açık diye buradan çıkacağım diyecektim, çıkıyor da ha. Dur bakayım soldan. Bizim esas yerimiz soldan. Bura çok dik. Bakalım driftin açık olması bir şey değiştirdi mi? Yani daha doğrusu kapalı olması değiştirecek mi? Göreceğiz. Kırkla mırkla şu an için tırmanıyor. Şurası önemli abi. Burayı çıkması lazım her türlü. Bu arabanın yani bilemedim ya. Bir de soldan, bir tık daha soldan deneyeceğim arkadaşlar. Şuradan çıkmaya çalışacağım. Bakayım bir şey fark edecek mi? Yani birazcık kurtardık. <laughs> Evet, yani drift açık olması biraz bozmuş işleri. Onu şu an telafi etmiş olduk geç de olsa. Böyle bir tık geç oldu. 2-3 dakika geç görmüş oldum ama şimdi o zaman tırmanma konusunu çok da gömmemek lazım arabayı. Biraz iyi. Çok iyi değil. Kötü değil. Birazcık iyi sadece. Orta halli diyebilirim. Orta verdim. 3 verdim. Peki yok. İyi de yok. Orta arkadaşlar. Volvo S90'a tırmanma konusunda. Şimdi genel puanıma gelecek olursak. Driftini beğenmiştik. Hızını beğenmedik. Polisten kaçışını beğenmedik. Arazideki performansı orta dedik. Puanım da benim buna 10 üzerinden 4 arkadaşlar. Öyle eskisi gibi onlar, 10 üzerinden 9'lar maalesef gelmiyor. Ne yapayım? Araba böyle yani. Bence siz de bunu 10 üzerinden 4, hani en fazla 5 verirsiniz yani. En fazla. 5'ten çoğu gelmez. Yani benim bütün puanım görüntü, tasarım. En yüksek puanım oradan geldi. Bir de driftten. Yani tırmanmaya bile çok bir yarım puan anca vermişimdir kendimce. Benim beklentimin altında bir araba oldu. Yani 300 bin kripto parası için biraz daha iyi olması gerekirdi arabanın diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım Volvo S90'ı beğenmişsinizdir. Kalan arabalar alacağız. Lexus LC 500, Toyota Land Cruiser Prado. Bunlar yeni güncellemeyle gelen. Eskileri de alacağız ama önce bu yenileri bir alalım. Yine istediğiniz arabayı yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki yıl görüşmek üzere arkadaşlar.